Ne yapıyorum ben ya? Ne yapıyorum ben ya?
Dostlar videolarımı beğenerek ve hala kanalıma abone değilseniz abone olarak bana destek olabilir ve beni sevindirebilirsiniz. Birlikte daha güzel günlere kazasız belasız sürüşler dilerim. Allah'a emanetsiniz.
Evet dostlar, nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bugün yolda kaldım. Nedeni ise bakın, bujim kırılmış. Bujimin üstündeki o temas bölgesindeki kısım gördüğünüz gibi kırılmış ve yolda kaldım. Motorumda ufak bir tekleme çalışmama, hatta zor çalışma vardı. Bayağı bir uğraştırdı. Hatta şöyle bir durum oldu. Tek elimle marşa basıyordum. Tek elimle de bunu kontrol ediyordum. Hatta bakın hala içinde su var. Şunu düşündüm. Ulan dedim, bunun içerisine acaba su mu kaçtı? Su kaçtığı için burada maalesef marş yine almıyor. Yine böyle bir şey var sandım. Dedim bir kontrol edeyim. Şu metal aksama dokunmadım. Şu kısma dokundum. Ve buranın koruması çok zayıfmış. Tabi o esnada da marşa basmıştım. Beni bir elektrik çarptı. Yani resmen binlerce volt beni çarptı. Çok fena hopladım. <laughs> Demek ki verilmiş sadakamız varmış, ömrümüz varmış ki elhamdülillah yaşıyoruz. Dostlar, daha evvelden yedekte tuttuğum birçok parçamı yedek olarak almış olduğum parçam vardı. İyi ki de almışım. Bir tane de buji almıştım. Şimdi bunu sökeceğiz. Takacağız.
Haydi bismillah.
Bakalım motorumuz kendine gelecek mi?
Sökebilecek miyiz? Tırmanalım
Ha, bol geldi. Halbuki tam oldu. Ama neden bol geldi? Bilmiyorum. Dostlar, bujiyi sökerken bir arkadaşımız var. Erdem isminde dostumuz. Sağ olsun. Kendisi findukçu. Bütün arkadaşlara böyle bir poşet finduk göndermiş. Ne diyelim, teşekkür ederiz. Allah razı olsun. Düşünmüş göndermiş kardeşimiz.
Bujimizin durumu bu dostlar. Buji bu durumda.
Aslında bakın yeni de kırılmamış. Görüyor musunuz? Ben ortalama 2 haftadır bir motorda sıkıntı fark ediyorum. Söküp de bakmadım açıkçası. Ama işte sabah kurcalarken hem çarpıldık hem de bunu fark etmiş olduk. Yeni bujimiz bu. Şu üzerinde farklı beklenti var. Bunu sökeceğim. Bismillah. İşim var, gücüm var, vaktim yok. Haydi. Ya parmaklarım. Hadi lan. Tamam. Yeter, çok fazla zorlamayalım, elimizde kalır sonra bujisiz de kalırız. Haydi bismillah. Sen oğlum. Allah tamam. Bujinin o kırık kısmı içinde kalmış. Tabii ki olmaz. Arkadaşlar benim biraz işim var. Onu çıkarmaya çalışayım içerisinden. Dostlar yanında karga burnu, pense vesaire olmadığı için ince bir şey. Bıçakla şu ikisinin birleşim yerine sokup kanırtarak çıkardım. Şimdi şurayı söküp orayı çıkarmaya çalışacağım. Bakın içindeki suyu görüyor musunuz? Şuradan inmiş. Şu buraya biraz yapıştırıcı tutkal katmışlar ama tutkal da muhtemelen silikonumsu bir şey bu. Aynen. Ama maalesef çok da bir şey yaramıyor. Dostlar, buradaki bu kauçuk malzemeyi söktüm. Ufak bir tutkalla da onu yapıştırmışlar. Şu gördüğünüz içinde böyle yayılımsı bir şey var. Bujinin ucu oraya geçtiğinde sanki kilitliyormuş gibi bir ufak bir kilit mekanizması var. Yani tam temas sağlandığından ateşleme güzel oluyor, titreşimi vesaire.
Yani orada engel oluyor.
Dolayısıyla o kısmı sıkışmış, kırılıp orada kalmış, onu çıkardım. Şimdi bunun montajını yapacağım ama yanımda tutkal falan yok şurayı tutturmak için. Ben şöyle bir şey fark ettim.
Şu iç kısmından aslında buraya güzel bir tutkal yapıp su girmesini engellemem lazım. Bazen ben buji başlığını söktüğümde, yani pipoyu söktüğümde içinde su görüyordum. Demek ki şu dip kısımdan kaçırıyor ki içine girebiliyor. Bilginiz olsun. Burayı güzelce tutkallayın dostlar. Ne yapıyorum ben ya? Ne yapıyorum ben ya? Öncelikle bunu bir düzelteyim arkadaş. Böyle olmayacak. Ufak bir cam çekicim olsaydı 10 numara işime yarayacaktı şu an. Aslında bunu ben motor bloğunda yapıyorum ama işte kutumuzda vurmadan yapmaya çalışıyorum. Bu tamamdır. Sıra bu dişlerde. Bunları düzeltiyoruz ama pensemiz yok, karga burnumuz yok. Nasıl yiyeceğiz bunları? Bir dakika, sen şunu lan nasıl takılıyor lan bu? Aynen böyle. Ama bak ben uğraştırma evladım. Vaktim yok. Gel böyle. Gözünü seveyim haydi. Oğlum sen istedin. Ben seni iyice düzelteceğim o zaman. Şimdi marşımıza basalım. Haydi bismillah. Oo, çok güzel. Evet dostlar. Sıkıntımın bujide olduğunu şu an tescillemiş olduk.